Aradan yaklaşık bir yıl geçti ve sıra ben e, eğitim.
Ee, adres neydi? Onat adres neydi? O basket potasının çaprazındaki yer.
Evet, adresimiz açığa çıktı.
Adres tanıtımı var kanka.
<laughs> Adresimiz açığa çıktı bu videoda.
Her yerin bir garip bir adresi var.
Basket
Selam.
Sen vardın değil mi bir sene önce?
deyince geliyor ya. Bu hemen onların yanındaki
Öykününkünde.
Vardım
Ben
çıktıktan sonra
mı?
ondan önce ne diyordum?
Aynen. Vardın,
Eczanenin
Evet
bir
oradan
hatırlıyorum hatırlıyorum.
vardım.
aşağıdan
direkt abi.
Hasan yoktu.
diyordum. Hiçbir adres vermedim.
Hasan Uşak'taydı. Cahit yoktu.
Tamam.
Arda oradaydı. Cüneyt de.
Direkt o sokağa başındaki yer zaten bu şey.
Umut da.
on iki bin seksen bir sokak.
Ba Aynen basket potasının çaprazı oluyor.
İlayda Hanım, ne yapıyorsunuz? Uzun süredir sizin simalarınızı ortamda görmedik.
O birinci ikinci sokak diye soruyor ya.
Ben neler yapayım ya? Evde yatıyorum.
En baştaki sokak şurası evet değil mi?
<laughs> Tırnak falan yaptırmaya gidiyorum.
İkinci sokak.
<laughs> Bunları görmüş müydün?
Beleş mi onlar da yine? Hayır. En son ben gelin
İkinci sokak abi sen
En
tırnağını gördüm.
baştaki
Aa, evet bunu da yaptırdım yeni.
alt sokak değil bir üstü. Aynen. En alt sokak değil bir üstü.
Bundan sonra paralı. <laughs>
Ee, aynen en sondaki.
Bu. Hani ya Microsoft Word'u açsın yeter.
Hala bilgisayar almış.
Ben zaten çok bir şey yapmıyorum
Hayır ya
Kimin laptopu bu?
bilgisayara.
Ş B P C oğlum ya.
Ha, kimin? Hala bilgisayar
Modelleme
üç bin elli varmış
almış.
falan şey.
Ha.
içinde amına koyayım. üç bin elli.
Benim anakartımda da ekran kartım daha iyi ama.
Görmeyeceğiz mi?
üç bin elli mi var cidden? Ben de bin elli var.
bin elliler
Yaptım,
Ne
yok bu arada.
güle güle kullan.
yarrağım öyle ne konuşuyorsun?
Ben ayarlayacaktım.
Sen taşlar fıstık değil mi diyorsun ya?
O kız şu anda herkes o kızı kapmaya çalışıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Abi, senin arkadaşın Arda'yla sevgilisi ne oldu?
Ya bu bir yarış değil.
Hayır yarışı.
Ya cidden ben bu, bu konudaki görüşleri hiç
Arda'ya sevgilisi ayrıldı mı?
Zeynep mi?
desteklemiyorum bu arada.
Hayır. Ne dedin?
Yok bir bar, yok bir yarış bilmem ne falan.
Ne yarışı ya?
Kadınları bir yarış haline getiriyor yapma ya.
Senin de bir şey havası.
Kanka bak ben bunları açtım artık, yapma ya.
Ne istiyorsun? Ben biliyorum tamam. Vizyonunun o mu?
Evet.
Aha.
Gayet iyi.
Kanka sana atayım mı öyle?
Öne dön.
<laughs>
Parıldan
Ben de bakıyorum, bir de görmediğim için gözlüğüm de yok.
Ben de yedi kişiye dom alıyorum.
Gelenler bir Bihter. Arkasına bile bakmıyor ya. İlayda.
Selam ver, o kadar sana sarıldı öptü gitti.
Bu önemsiz. Bak nasıl arkasına bile bakmadan gidiyor.
Ya bu adam kanka.
Hasan ve İlayda bir de.
Oğlum. Ya bak bak kanka o gün var ya sen niye
Bunlar aşağıda. Biz yukarıda program indireceğiz.
Karşınıza oturacağım yanınıza değil.
Cezayı kim özlemiştim?
Malta. Hayır ama yapayım. Başka. Bayağı ihtimal artar abi ya.
Gece sonu. Günah. Herkes yemekhaneye kaçarken Arda arkada kalan.
Ben görüşürüz diyecektim ama.
Ha, tamamdır.
Ya karışık ve süper karışık yazmış buraya bak. Yerini yazmamış kanka.
Kanka süper karışık.
Sadece süper eklenmiş.
Hayır, süper karışık. üç katlı, karışık iki katlı. iki katlı çok büyük zaten.
E sen iki kat yedin memnun kaldın değil mi?
Evet. Evet.
Tamam. Ben de karışık ayvalık yiyeceğim.
Niye? Cüneyt geldi ve gitti mi?
Evet, Cüneyt'in fikirlerini alıyorduk. Nasıl ne vardı başka? Şurada halı vardı, posterler vardı, ışık vardı, masa doluydu.
Tamam, duvar dışındaki her şey aynı işte.
Şu an o da ruhsuz, anlıyor musun? Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ben AutoCAD yüklemeye çalışıyorum.
<laughs> Çalışıyorsun. <laughs> Ay, tamam. Sahile yürüyüşe çıkacağız dedik ama Cüneyt mızmızlanıyor. Bir yürüyüş yapalım dedik. Cüneyt mıhlandı oraya. Gelmiyor. Biz de kendimiz, biz de kendimiz çıkacağız yürüyüşe. Hadi görüşürüz. Babam gelirse oturun. Evet, Equinox'u da son görüşümüz. Say hi bitch.
Şu bilinsin şeker prensesi benim.
Evet, ben uzun bir süreliğine bu odadan ayrılıyorum. Geri döneceğim. Valizimi hazırladım. Yarın erkenden kalkacağım. Defnelerle gideceğim havaalanına. Bakalım. Annemlerle vedalaştım. Dilan abla geliyor. Hmm, kısa bir durum güncellemesi. Uyuyakalmışım ve telefon açık olduğu için alarm ses çıkarmadan çalmış. Neyse. Defneler şimdi beni almaya gelecek. Tuğba havaalanındaymış. Ona otobana girdik diye yalan söyledim. Pardon Tuğba. Görüşürüz. Gidiyoruz Tuğba'ya bavul, bavul kulbu hediye ettim. Görüşürüz. Arkadaşlar terastayız. Geçtik tüm kontrolden. Uçağı bekliyoruz ve Defne'nin falçata setini attılar.
Evet abi, neşterlerim gitti ya.
Neşter setini.
Ben bir salağım.
Ve duygu sömürüsü yapsa geçireceklerdi.
Evet, bunu ama işaret çaksaydın ya. İşaret çakman gerekiyordu yani.
Aynen. Bu arada ben buradaysam adam hemen şurada falan duruyor yani. Defne karşımızda bakıyor.
Ya olsun, kaş göz yapacaktın ya.
<laughs>
Diyecektin mimarlık okuyorum da falan diyecektin yani.
Hmm. Dedin zaten.
Olsun. Daha poppy face'le söylerdim.
Sen o an acısıyla unutmuşsun.
<laughs> Var ya, adam diyor ki bana içinde küçük bir şeyler var. Kesici aletler, ben böyle yapıyorum. Ne var ya? <laughs> Aslında kendi koyduğum şey hatırlamıyorum.
Aynen. Yolculuğa çıktım, insanı tanıyorum bu arada.
<laughs>
Defne Hanım, Defne Hanım, Almanya'da ne işiniz var?
Telefonunuzu kullanabilir miyiz?
Şey, hattım yok maalesef.
Haydi benimki de şey yok.
Şey, havaalanının Wi-Fi'ine bağlıyım. Canım. Dilan abla bizi aldı. Bu arada biz Dilan ablayla eski yol dostuyuz, bilir misiniz? Dresden'de hatırlıyor musun? Her yere beraber giden.
Evet.
<laughs> Worms'un kalesi. Dilan abla. Ve Defne. Nasıl?
Çok güzel.
Almanya'yı yol boyunca gözlemlediğin kadarıyla.
Vallahi dediğim gibi çimin rengi bile farklı arkadaşlar. <laughs> Yemin ediyorum.
Hmm.
Gerçekten.
Şey diyor, herkes çok huzurlu. <laughs>
<laughs> Herkes çok huzurlu ya.
Ne?
Ne derse o.
Ben bu, bunu yarın yiyecek dedi.
Bizi kandıramazsın. <laughs> Yani anne ne derse o. Anne gelsin. Öyle dediyse yersin zaten.
Ama bana izin vermez.
E, tamam demek ki vermiyormuş. Şimdi biz niye verelim o zaman?
Ama sen bak bizi kandırmaya çalışıyorsun şu an.
İşte biz, biz neden izin verelim o zaman?
Bak az önce aynısını çikolatada yaptın, şimdi sakızda yapıyorsun.
Çikolata yemedim.
Evet ama sakız da yiyemezsin.
Neden?
Yemeğini yemedin çünkü. Yemeğini ye biraz, ye sonra istediğin, olur mu?
Nerede yemek?
İçe doğru. Çekme, ittir. Şuraya tut diğer elinle. Şunu böyle ittiriyoruz şimdi. Şunu tut, bekle. Tamam. Şunu sık bakalım. Şöyle ittiriyoruz. Şimdi yapamadık bizim.
Arkadaşlar vloglarımızın aranan siması Ali Bedo. Ali Bedo Bey. Bugün ne yapıyoruz anacığım?
Ee, ilk başta şampuan gibi hijyenik ihtiyaçlarımı giderir, ihtiyaçlarımızı giderip waffle yemeye gideceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra evimize gelip akşam yemeğimizi hazırlayacağız.
Süper. Bu arada bir fun fact vereyim size. Biz mal olduk. Hani biz saati böyle üç dört, üç dört falan sanıyoruz ama saat daha bir.
Bir mal. Evet, yani saat nasıl bir mesela? Çok ilginç ya. Her defasında üç zannediyorum saati.
Beynimiz... Be- Ali Bedo Bey. Neden kameralarımızdan kaçıyorsunuz? Ali Bedo Bey. Sesi. Bu nereye atılıyor Memoş? Hangi çöpe?
YouTube'a. Hangisi?
Ama.
Burada işler farklı. Bizde bir tane çok.
Bu da Memoş. yüz yetmiş beş kişiye söylemek istediğim bir şey var mı?
yüz yetmiş beş kişi.
Merhaba mı?
Ben başka bir şey
Evet arkadaşlar, My Currywurst'un önünde domuz sosisi, köri ketçaplı, acılı.
Hadi bakalım.
Hmm, afiyet olsun.
Güzel.
Böyle yaptın değil mi? Hı. Bunu böyle aldın. Aç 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 aç. Ha. De.
Nasıl kanki, beğendin mi?
Kanka harika.
Defne'nin porsiyon.
Uno turnuvasındalar. Ben bittiğim için birinciyim. Ezikler. Dilen üstte, dilen üstte. Ne yaptınız? <laughs>
Çok sıcaktı.
Hmm. Hemen ev halkının diğerlerine bakalım.
Başka deniz kızı verin.
Hmm. Memo burada.
Nerede değil?
Minnoş Memo.
Nerede değil?
Koblenz'e yola çıkın. Evet arkadaşlar, yurdumuza geldik. Aynı fotoğraftaki gibi. Kanki dur seni de çekeyim şöyle. Mis gibi. Aynen. İlk girişin. Bir girişimiz var, bir de çıkışımız. <laughs> Çıkışını da çekerim.
Girişini bulamıyoruz kanka, daha girişi şurada.
Evet, aynen giremedik. Her şey çok zor bizim için var ya. Her şey dert, her adımı. Evet Defne şimdi ilk defa Alman döneri yiyecek. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım ve çok açım. Ama sigara içmem lazım <laughs> gerçekten.
Dönerler hazır olana kadar için.
Artık. Ne?
Hı?
Dönerler hazır olana kadar siz bir sigaranızı için.
Bence de içelim.
Bence de.
Hüzünlü şarkı. Hüzünlü şarkı. Evet Diana abla gitti kanka, artık tek başımıza. Evet. Evet millet. Yurt odamıza geldik. Çarşıya çıkıp alışverişimizi yaptık. Şöyle bir manzaramız var. Hmm. Şöyle bir çalışma modülün yanında. Yatak. Çalışma masamız, boş bir duvar. Evet, yurttan görevli öğrenci midir, kişi midir anlamadım ama şurada bir dolabımız var. Şöyle şu şekil. Leş gibi leş. Temizlemek gerek. Sonra anlamadığım bir şey de burada bizim bir lavabomuz var. Şu çanta benim değil, benden önce birisi unutmuş. Kadın da rica etti onun adımız ne. Sonra burada böyle bir şey var. Anlamadım nedir. Neyse. Ayna. Böyle. Basic bir yurt odası yani. iki yüz elli euroya değer mi? Değmez bence. Ama Türk kafasıyla düşünüyorum. Şimdi bu odayı makeoverlayacağız.
Evet arkadaşlar, ömrümde ilk defa böyle bir manzarayla karşı karşıyayım. Yani Avrupa'da. Biz gerçekten lanetlenmişiz. Çünkü biz İzmir'de Narbel'de oturuyoruz.
Evet abi.
Dağın başında.
Abi dağın başında, literally dağ yani gerçekten.
Ve Defne <laughs> buraya gelirken full diyordu ki işte yaşasın sonunda düz bir ülkeye gidiyorum. Ve bizim yurdumuz e, Koblenz'in tepesinde.
Yani yine dağ başında. Yine dağ başında.
Aynen öyle. Ve şu an biz bowling oynamaya gitmek için girdiğimiz çaba. Neyse. Arkadaşlar Almanya'ya geldik sandık. Kıbrıs şehitlerine indik yanlışlıkla. <laughs> Aynen, şimdi Çelebi'ye yürüyoruz.
Bomba yemeye gidiyoruz. <laughs> Şöyle bir de bir bomba.
<laughs> Şurada Starbucks. <laughs> Ay vallahi. Evet arkadaşlar, bir bilet rezilliği yaşandı. Benim
on kişiyi beklettim sırada ya.
evet.
Utancımdan yerin dibine girdim yani.
Koblenz'de Koblenz'de sistem bizim Türkiye'deki dolmuş sistemi gibiymiş. Hani bilet alıyormuşsun. Ve neyse hani benim gittiğim yerlerde daha önce böyle değildi. Tüm kapılar açılıyordu ve giriyordum. Ben baktım herkes bilet gösteriyor. Ben de öğrenci kartımı gösterdim. Adam okey dedi. Geçtim falan. Hani de, sen orada bir şey mi sordun o zaman? Ne yaptın?
Sen onu gösterince herkesin bilet gösterdiğini görünce how can I get ticket dedim yani.
Hmm.
Nasıl alacağım abi?
Sonra her neyse ben de adam hani böyle şey falan diyecek sandım hani içeriden falan. Çünkü şey var içeride.
Zaten diğer adam öyle söyledi bir de. İçeriden alabiliyorsun dedi.
Evet. Ve hani içeride otomat var bir tane, şu an ben görüyorum bak şuradaki.
Hı hı.
Hani ben oradan alacak sandım. Meğersem alınmıyormuş. Ve hani adam Defne'ye orada nereye diye soru soruyormuş. Ve ben de Def
Almanca söylüyor. Anlamıyorum. İngilizce konuşuyorum yani.
ve ben de oturmuşum.
Nasıl anlayabilirim?
Sadece Defne'yi izliyorum ben ne yapayım.
Kanka o sırada sen beni izliyorsun. Benim yardıma koşan insan <laughs> otobüsteki başka bir Türk.
Aynen amca.
Bana birden nereye gidiyorsun dedi.
Aynen nereye dedi böyle. Şey dedi bir de adam. Yoksa Hochschule'ye mi gidiyorsunuz yaptı böyle. Dedim ki evet Hochschule'ye gidiyoruz. Neyse amcam bize kol kanat germek istedi.
Sonra dedi ki keşke dedi vermeseydin parayı, benim biletim geçiyordu.
Evet ben alırdım dedi. Neyse. Burnuma bak abi. Kızarmış. Hava aşırı soğudu ve kanka ben bro... bro. Selam millet. Bugün okulun ilk günü. Bizim ama öncelikle yabancılar polisinden vize tarihimiz geldi sonunda. Hani vize işini şükürler olsun hallediyoruz gibi. Ama ikametgah belgesi istiyorlar ve bizim nüfus müdürlüğüne gidip ikametgah belgesi almamız gerekiyor. Bugün ilk önce merkeze inip ikametgah belgemizi alacağız. Okulun yemekhanesinde <clears throat> Dani, buradaki mimarlık okuyan arkadaşımızla öğle yemeği yapacağız. Yiyeceğiz. Ondan sonra derse gireceğiz ve yurda geri döneceğim. Çünkü um, Koblenz diğer Alman şehirlerinden daha soğuk bir şehir. Ve biz hafta sonu Worms'a Dilan ablayı ziyarete gitmiştik. Geri döndüğümüzde de sanırım bir nebze soğuk yemişim. Hasta olmadan bunu atlatmaya çalışacağım.
Neyse. Bugün başlasın, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, bize dediler ki em, randevu alın. Biz de dedik ki randevu alırsak geç kalıyoruz şeye. E, yabancılar polisi randevusuna. Sonra dediler ki sabahın sekizinde randevu alırsanız gün içinde randevu veriyor dedi. Biz de onu deneyeceğiz. Bakalım yarın sabah. Adam bizi yedi mi sence?
Bence yemedi ya.
Değil mi?
Ben, ben bize yardım etmeye çalıştıklarına inanmak istiyorum. <laughs> O yüzden.
Aynen. Bir de Almanlar hani yok da yok diyorlar aslında. Bakalım. İş yarına kaldı aman şey olsun da kolay. Aa, biri söylüyor.
Şimdi yemek ne? Ölüyor mu?
Bak. Ambulans geldi. Evet millet, geldik okula. Burası öğrenci otoparkı. Yanlış duymadınız. Nasıl olsa altı yüz euro kanka. <laughs> Yani al arabanı. Ne hissediyorsun ilk gün dersi?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Gerçekten göreceğiz. Şu an sadece açlık hissediyorum.
Ben de.
Gidip mükemmel yemeklerden yemek istiyorum gerçekten.
Evet, yemekhanenin yemekleri aşırı iyi.
Harika.
Ve bir doksan euro. Çok iyi. iyi. Şöyle çekelim okulu. Buradan bok çıkıyor, sonra çekelim. Evet, okul arkadaşlar. Bu demek ki kafeteryaya gidiyor.
Bir pong'u çek kanka.
Durun birazdan.
<laughs> Orada orada.
Burada sosyal mesaj görüyoruz. Şurada da beer pong oynuyorlar.
Aa, yani bir daha da bir mi acaba?
Burada da gurbetçi kardeşimiz Defne Demir.
Türkiye'den getirdiğimiz sütunlarımızı. <laughs>
Aynen. Bizim fix bir menümüz. Ve burası da kafeteryamız. iki doksana yediğimiz yemek.
Evet, çok mutluyum. <laughs> Gerçekten çok mutluyum.
Aynen. Evet, şu an saat gezisini yapmaya gidiyoruz. Bize adresi verdiler, oraya gidiyoruz. Hani hiç gelin sizi götüreceğiz. Şu bu yok.
Hiçbir şey yok abi ya. Hiçbir şey yok yani. Çok değişik bir şey değil mi?
Aynen.
Bence bizim okul bu konularda daha profesyonel.
Bence de. Organizasyon sıfır Almanlarda. Okulumuz bu. Lanetli öğrenci yurdu. Burada çalışacağız. Evet, dersten çıktık ve bu kalem seti on sekiz euro. Evet, millet öğrendik ki bu forumun fasatını Türkçe bilen hoca yapmış.
Maybe you will have good luck uh, because you not Turkish. Oh my god.
<laughs> It's for my YouTube channel. Can I record you?
Yes, of course.
She's our friends Danny and Victoria.
I'm Daniela.
What do you wanna say to a hundred and seventy-five people?
Oh yeah.
Estağfurullah.
<laughs> What?
What?
Estağfurullah.
<laughs>
She said estağfurullah.
Say again, please.
Estağfurullah.
<laughs> Evet, sonunda yurda geldik. Bugün hafif kırgındım. Ve şu an uzanmak o kadar iyi geldi ki yurt sıcacık. Ve tüm gün hani oraya git, buraya git, site analiz yap. Bittim yani. Ama neyse ki artık dinlenme zamanı. Şimdi yapmamız gereken iki iş var. Saat yedide bu ders için grup hocası seçmek. Sanırım Türkçe bilen adamın olduğu grubu seçeceğim ama emin değilim. Çünkü ben seçmek istemiyorum. Sadece hoca, aa bak bu hocanız Türkçe biliyor diye tanıştırdı diye kendimi zorunda hissediyorum ama seçmek istemiyorum. Neyse bakacağız. Hmm. Ondan sonra yarın sabahın sekizinde uyanıp e, şeyden hmm, nüfus müdürlüğünden randevu almam gerekecek. Görüşürüz.